Uzak bir galakside yıldızların parıltısıyla dans ettiği bir gecede küçük bir çocuk hayal kuruyordu. Yıldızları izlerken aklında tek bir soru vardı. Uzay ne kadar büyük olabilir? Çocuk gözlerini kapattığında yıldızların ışığı onu hayalinin içine çekmeye başladı. Artık sıradan bir odada değil, kozmik bir masalın tam ortasındaydı. Bir anda kendini rengarenk bir uzay gemisinin içinde buldu. Gövdesi gümüş gibi parlayan, pencerelerinden yıldız ışıkları süzülen bu gemi ona tanıdık ama bir o kadar da büyülü geliyordu. Geminin kaptanı ise oldukça sıra dışıydı. Tıpkı yıldızlar kadar parlak bir kuyruğu olan sevimli ve bilge bir uzay yaratığı. Adı Luna'ydı. Galaksinin derinliklerinde Luna adındaki bu uzaylı, küçük çocuğu yıldızların arasına götürmek için dünyaya geldi. Çocuk, Luna'nın kılavuzluğunda evrenin muhteşem renkleriyle dolu yolculuğuna başladı. Birlikte Parıltı Ormanı adı verilen renkli bir gezegene indiler. Ormandaki ağaçlar gökyüzüne kadar uzanıyor, yaprakları gece karanlığında fosfor gibi parlıyordu. Her şey büyüleyici görünüyordu. Ancak kısa bir süre sonra ışıkların yavaş yavaş sönmeye başladığını fark ettiler. Luna endişeyle dedi ki, "Kristal yıldızın enerjisi burada kaybolmuş olmalı. Eğer onu bulamazsak parıltı ormanı karanlığa gömülecek." Çocuk cesaretle cevap verdi. "Karanlığa izin vermeyiz, birlikte başarabiliriz." Ormanın derinliklerine doğru ilerlediler ve nihayet devasa bir mağaranın girişine ulaştılar. Mağara, yıldızların soluk bir yansıması gibi titreşiyordu. İçeri girdiklerinde kristal yıldızı buldular. Ancak yıldızı koruyan karanlık bir gölge vardı. Çocuk Luna'ya dönüp dedi ki, "Hayal gücümüzü kullanalım. Karanlığı ancak ışıkla yenebiliriz." Luna başını salladı ve ikisi birlikte parlayan bir enerji oluşturdular. Çocuk hayalinde yıldızların dans ettiğini ve karanlığın kaybolduğunu düşünerek ışığını büyüttü. Luna ise kuyruğundaki yıldız tozlarını kullanarak kristal yıldızı yeniden canlandırdı. Sonunda gölge dağıldı ve kristal yıldız tüm parlaklığıyla yeniden ışıldamaya başladı. Parıltı ormanı eski ihtişamına kavuştu ve galaksi yeniden ışığa boğuldu. Luna çocuğa dönerek dedi ki, "Senin hayal gücün evreni kurtardı. Şimdi yıldızların arasında bir kahraman olduğunu unutma." Çocuk gülümseyerek, "Ben sadece hayal ettim," dedi. Luna ise, "Hayal etmek, başarmanın en büyük adımıdır," diye cevap verdi. Geri döndüklerinde çocuk tekrar yatağında buldu kendini. Gözlerini araladığında odasına dolan yıldız ışığını fark etti. Gözlerini kapatırken düşündü. Belki bir gün yine yıldızlara dönerim ve masal burada sona erdi. Ama hayal gücüyle yıldızların arasında daha pek çok macera gizliydi.